Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün size mod tanıtımlarında e, Mesh modunu tanıtacağım. E, şöyle kısaca inventory'e bakalım. Anahtar, benzin. Bunlarla şeyler yapıyorsunuz. Hmm, craftlıyorsunuz. Şimdi hmm, ilk başta buldozerimize bakalım. Buldozerimiz böyle. Anahtarla tıklıyoruz. Oil fuel yazıyor. Fuel'e tıklıyoruz. Başla. Hadi, hadi, hadi. Heh. Şimdi bakın. Ekran nereye döndürseniz oraya gidiyor. Bundan çıkalım. Böyle bir görünümü var. Arkadan da gösterelim. Lan. Hı. Şimdi araba. Arabaya dolduralım. Hı. Araba çok hızlı. Arabadan da çıkalım. Hı. Arabanın görünümü de böyle. Şimdi size Big Plane odundan olanı göstereyim. Hı. Bakın. Böyle havalanıyoruz üste kaldırıp. Çok güzel bir mod aslında. Bu odunlu, bir de bunun hmm, normal uçak hali de var. İnelim yavaşla. Dur. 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 Heh. Göstereyim şimdi. Görünüm çok güzel. Şimdi tanka bakalım. Tank da böyle. Allah, pardon. Tankta böyle ilerliyoruz. Aynı bütün arabalarla aynı. Tek bir şey var, ateş ediyoruz. Bu da çok güzel bir şey. Bakalım üstten. Tank da böyle. <clears throat> Şimdi en güzeline geldik. Bakın. Bu ee, Arkadaşlar bu şey, hmm, bu savaş uçağı kamikaze deniliyor. Bakalım binelim şimdi. Normal o odun uçaktaki gibi kaldırıyoruz. Kalk hadi hadi. Şimdi biraz kaldıralım. Oklarla ateş ediyor. Biraz kalk bakalım. Biraz kalk. Kalk. Ha. Hı. Bakın yere bombalar bırakıyor. Şöyle kaldıralım. Hı. Bakın. Geri dönelim. Bırakalım bunu. Bakın. Bombaları bıraktığı yerler böyle. Hmm, bunları indirmek için Block Launcher, e, bir de mod for mod yazın. E, ilk başta mavi böyle e, setting simgesi gibi çark var. Ona tıklayın, indiriyorsunuz. Block Launcher'dan da yapıyorsunuz. İsterseniz göstereyim. Buradan Launch for diyorsunuz. Texture Pack'e giriyorsunuz. Buradan istediğiniz bir texture pack'i seçebiliyorsunuz. Ama download'larla. Download'a giriyorsunuz, böyle dosyalar yüklenmiş oluyor. Ondan sonra böyle yapıyorsunuz texture pack'i. Ondan sonra buradan Manage Mod for Script diyorsunuz. Burada mesela disable diyoruz. Ondan sonra enable dediğimizde e, mod aktif oluyor. Beğenirseniz daha çok gelir. Son bir şu arabaya binelim. Ay, vurduk. Lan vurma. Hı. Yakıtını dolduruyoruz. Başla hadi adamım. Hadi. Tekrar binelim. Hı. Çok güzel bir mod. Herkese tavsiye ederim. Modlu Survivor serilerinizde e, ya da kale savaşları gibi serilerde kullanabilirsiniz. En çok tankla e, Spitfire'ı kullanabilirsiniz. Çünkü savaş olacağı için Bulldozer'de Bulldozer de normal ama bana göre Red Car daha iyi. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı, aa, karıştı. Aynen. Like atmayı unutmayın. Ne kadar like atarsanız o kadar hızlı videolar geliyor. Ee, mod tanıtımlarını beğendiyseniz devam gelecektir yani beğeniye göre.